Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me oynayacağız. Adopt Me'de birazcık trade yapmaya çalışacağız. Fakirleri trolleyeceğiz. Petleri koyacağız. Ondan sonra bas çek yapacağız. Çok da güzel olacak yani. Bakalım dilenen var mı? Aha var burada biri. Buna bir bakarız. Please pet diyoruz ya. P S L değil lan o. Tamam bari bir trade atalım. Noob noob Allah'ın noob'u. Bu kim ya? Şöyle bas çek yapalım. Lan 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 gitti. Arkadaşlar pet gitti. Ver lan. Lan gitti pet. Vallahi gitti. Lan bir de Türkmüş. Lan. Lan vallahi petler gitti. Arkadaşlar gerçekten pet gitti. Arkadaşlar gitti pet. Allah belanı versin. Dur ben şimdi ondan alırım. Ver, geri ver. Geri ver. Geri ver. Geri ver. Geri ver oğlum onu ya. Oğlum gitti pet. Geri ver, geri. Geri ver. Allah için geri versin. Aa geri veriyor mu? Veriyor mu? Allah için versin. Allah lütfen ya. Unicorn, unicorn. Heh, uni'yi de koy. Petini de verecek inşallah. Bu kim lan Belinay? Onu da döneriz bir. Ah, ah. <laughs> Allah'ım ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya. Allah ağlayacağım ya. Gerçekten arkadaşlar. Bugün ağlama case. Ağlayacağız vallahi ya. Allah'ım ya Rabbim. Ağlayacağım ya. Ya nasıl olur ya? Nasıl ya? Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Ben ondan illa bir türlü alırım. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>